Geçtiğimiz hafta bütün televizyonlarda Eurofighter'lar şöyle, Eurofighter'lar böyle. Sordular, dedim ki işin aslı biline Erdoğan'ın bize teşekkür etmesi lazım. Lafı eveledi geveledi ama bir şey demedi. Evveli gün Alman hükümetinin sözcüsü açıkladı. Ekrem Başkan 19 Mart'ta tutuklanınca 5 ülkenin ortak olduğu Eurofighter'da Almanlar böyle iş olmaz, Türkiye'ye Eurofighter vermiyoruz dedi. Ben SPD'nin başkanı Lars dostuma, Lars Klingbeil'e, Alman Milli Savunma Bakanı yeni bakana bunları söyledim. Ekrem Başkan da kendine gelen heyetle konuştu. Almanlara soruyorlar yeni kurulan hükümetin sözcüsüne. Almanya vermiyordu. Ne değişti diyor. Açıkça söyleyeyim ki Ekrem İmamoğlu'nun partisinin onayı oldu da ondan verdik diye açıklama yapıyorlar. Ey Tayyip Erdoğan! Biz senin gibi işine gelince cumhuriyetçi, demokrat olup işine gelince otokrat olanlardan değil, geçmişte Türkiye'yi kapı kapı dünyaya şikayet edip şimdi caka satanlardan değil, canı burnunda da olsa, evladı delikte de olsa, siniri tepesinde de olsa bu ülkenin çıkarını senden fazla düşünenleriz. Bu partinin son başbakanı dedi ki biz milliyetçiliği onlardan öğrenecek değiliz. Biz milliyetçiliği Kıbrıs'ın beş parmak dağlarına, Ege'nin afyon tarlalarına, Ege Denizi'ne kazımış bir partiyiz. O yüzden milletimizin içi rahat olsun. Bizi yurt dışına şikayet ediyorlar. Darbeyi anlatırım, ikiyüzlülüğü söylerim, her türlü eleştiriyi yaparım ama Türkiye'nin çıkarını Tayyip Erdoğan'dan 50 kat fazla savunurum. Bir yanda karşısındaki rakibinden korkup onu içeri atan biri, karşısında hapishanedeyken bile Türkiye'nin çıkarlarını düşünen biri. Yazıklar olsun Erdoğan'a, helal olsun Ekrem İmamoğlu'na.